Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bugün GTA 5 gerçek hayatın ikinci bölümü.
Beni unuttun be. Bensiz GTA 5 mi olur? Bensiz GTA 5 mi olur?
İkinci bölüm. Aa!
He?
İkinci bölüm.
<laughs>
Evet. Bu bölümü yine anlatmayacağım. Siz kendiniz görün.
Evet.
Önceki videoya izlenir diye düşünüyordum. Hiçbir şey yapmadınız. Ayıp.
Öyle ayıp oldu ama.
Yani insan bir like atardı, izlerdi, bir şey yapardı, yorum yazardı.
Yakıştıramadık.
Yoruma 4 yazardınız.
<laughs> Oğlum bir çık. Aa, doğru, ben 4 yazmayı unuttum da sardı bayağı oğlum izlemesi. Gerçekten sardı yani.
Hayır, hayır. Aa! Ah!
Allah atlarım önüne. Oh.
Lan öldü.
<laughs> Hadi başlayalım.
Tamam.
Uhu.
Ve bu kanalda ne kadar güzelmiş ya.
Bir sürprizim var. Ben yeni motor.
Öyle yorumlara 4 yazayım, bir de like atayım.
Kardeşim. Ben yeni motor aldım.
Şu adam videolarını çok beğeniyorum bak.
Sürprizim getiriyorum.
İzlemeden duramıyorum.
Emir.
Efendim.
O IEmirx mi izliyorsun? Favori kanalım ha.
Benim de ya. Çok güzel videoları var.
Evet. 4 yazdın mı?
Yazdım yazdım. Çok güzel ya. Bütün...
Ben bugün motoru satmayı düşünüyorum.
Oy.
Kötü bir karar ama.
Ya, ne alacaksın?
Gidiyor ya. Konuştuk, MT9 alacağım.
O MT9 iyi ya. Egzozuna doyamadım.
ZX10'lar gitti be. Vay be. Hadi kalk gideceğiz.
Tamam.
Var.
Vallahi.
Satıldı. Gitti.
Sürüyorum falan diyorum.
Oğlum bir dakika, ben üstümü giymeyi unuttum bir an.
Ya ben de ya.
Üstünü giy üstünü.
Alışmışız artık dışarıda yürümeye.
<laughs> Uzun.
Tamamdır, ben giyindim.
Ben de giyindim.
Oo. Bu sefer hazırlıklıyız. Kaza yapsak da çok bir şey olmaz.
Yani olur da hızlı sürersen olur.
En fazla sıyrık falan olur, kanama.
Ama senin motor hızlı değil. Bu beyefendi kim?
Ha bu binanın koruması.
Hoş, iyi yeni gelmiş galiba. Hoş geldiniz beyefendi.
Bizim motorlar neredeydi lan?
Hoş bulduk ya, ben yeni korumayım.
Acaba kimin koruması? Yeni koruma olduğunu biliyoruz da ona kimin koruması?
Evet de binanın korumasıdır belki, bir sıkıntı falan çıkmıştır.
Bilmiyorum.
Oğlum uzun süredir bilmiyoruz. İnşallah bir şey olmaz ha. Bismillah diyelim bari.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben takaslayacağım bunu MT9'la. Bu arada sen oranın karşısında bir market varmış. Oraya gidersin, tamam mı bir?
Tamam.
Ben motoru takaslarken sen oraya git. La koruma kaçıyor. Bu nasıl koruma? Yanlışlıkla patlattım abi.
Galiba markete gidecek ya.
Neredeydi lan orası?
Gidelim.
Ha, hatırladım.
Hatırlamıyorum ki ben.
Ben hatırladım.
Ha. E sen gördün o zaman o motor yerini.
Evet, bir kere gezerken görmüştüm. Ama orası, evet, orası mıydı emin değilim ama galiba evet orası olsa gerek.
Gerisi dolu muydu bari?
Orada hiç alınmayan bir MT-9 var.
İyi bak onu ben alacağım işte. Doluymuş falan dedi böyle. Çok basma, ben bugün basmıyorum nedense. Bugün enerjisi gitti. Hem yakıt da full değil, basmıyor.
Allah, zaten sabah 9'u ya. Heh, burası mıydı la? Evet.
Ha, burası tamam, sen şuradaki, sen markete git bak, burada market var ya.
Bu abim. Abi ne yapıyorsun abi? Dur abi.
Diyorum.
Şş, abim. Çekil kenara. Tamamdır. Geç ablacığım geç.
Tamam Samet.
Oy, kaza oldu.
Emir bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Ben içerideyim de Emir.
Kaza oldu. Ay, tampon gitti adam yüzünden.
R1 nerede lan?
Burada. Burada sanki geçenlerde satılmayan bir motor vardı ya.
Motor gitmiş oğlum, dur dur ya.
Arkadaşlar bir aksaklık yaşandı. Motor yok olmuştu. Onu hemen geri getirdik. Videoya başlıyoruz. Tamamdır.
Emir bu senin motor değil mi lan?
Hangisi o? Şu valla.
Bu R1.
Valla.
Ben bunu PDM diye yere satmıştım. Burada da PDM yazıyor. Bir dakika plakadan Emir bu senin motor.
Ana.
Lan düzeltmişler. Bunu hurdalığa vermediler mi?
Aa, tamir etmişler la.
Sen de aynı şeyi düşünüyorsun galiba.
Evet.
Benim ZX-10'lar çok pahalı zaten. MT-10'un üzerine MT-9'u alır. Senin motoru da verip üstüne MT-9'daki parayı katar, bunu alalım. Tam yeter. ZX-10'ların parası çünkü bunların ikisine de yetiyor.
Ben CBR'la R1'i takaslayabilir miyim acaba?
Takaslayamazsın. Bu R1 çok pahalı. CBR bir 200 bin var da R1 1 milyon var. Benim ZX-10'lar 2 milyon.
Bakayım.
MT-09 da 500 bin. İkisine de yeter. Benim motoru satalım sadece istersen. Emir aklıma çok güzel bir şey geldi kardeşim.
Ne geldi?
Bak benim ZX-10'ları satalım bunlara, tamam mı? Ondan sonra onun parasını bunun ikisini alalım, sonra 500 bin kalıyor ya geriye.
Haha.
CBR'ı satalım, ikisini de toplayıp bunu alalım.
Oğlum 3 tane motoru ne yapacağız?
Alalım, ben çok seviyorum.
Tamam o zaman MT.
Racing motorum olmaz, olmazsa olmaz ki.
Tamam, onu beraber kullanırız.
Evet, bu ikimizin motoru olsun. Ulan ilk defa 3 tane motorumuz olacak.
Tamam sen anlaş.
Emir biz anlaşalım bu adamla.
Sen anlaş.
Biz bu adamla anlaşalım da sen vallahi hemen motoru götüreceksin galiba. <laughs> Sevince bak.
Ben hazırlayayım. Bu...
Sen gidebilirsin gidebilirsin. Ben hallettim. Şimdi de merak etme.
Ama üçüncüyü kim sürecek? Neyse onu hallederiz.
Onu halledeceğiz, onu halledeceğiz. Yarım saat sonra.
20 saat sonra tamam.
Hallettik kardeşim hallettik. Üçünü de alıyoruz. Bunlar kapıda kalsın. Zaten artık aldık.
Tamam.
İlk önce ben MT'yi götüreceğim. Denemek istiyorum da plakayı kaldır.
Oğlum bizi kim görecek oğlum? Ön kaldıracağız. Kim görecek plakayı ya?
Plakam çok ortada benim.
Dur
O değil de bu ses ne be? MT.
R1'i kapıya alayım ben. Şurada.
R1 senin R1'in artık. Sen onunla git kardeşim. Ben ikisini de getiririm.
Tamam, yok ben S1000 RR'ı deneyeceğim. Çok asil duruyor.
Deneye tamam. Sen R1 sesini aldın mı? Ha, ben.
Böyle.
Kardeşim bu MT-9 çok tehlikeli. Düştüm direkt ya. Aşırı tehlikeli bir motor.
S1000 RR'ın da egzozu çok güzel.
Abi ben şunu bir deneyebilir miyim ya? Son kez bir turlamak istiyorum Zexon'ları. Tabii kardeşim. Tamam abi al şu şeyi tak GPS'i. Ha, tamam abi. Son bir tur atıyorum Emir. Kulaklık seste mi?
Aha.
Son turumu atıyorum ZX-10R'la. R6'yı da sattık böyle. Ha, tamam abi tur bitti.
Ya ablacığım ne yapıyorsun? Ben buradan geçeceğim. Sen neyine önüme geçiyorsun? Ha git.
Senin aracının ikisini de almışlar.
Tamam ben o zaman
Ay, ikisini de almışlar. R1 kapının önünde ben getiriyorum.
Tamam
Kardeşim bu MT sıkıntı çıkarmasın ya. Bu çok hızlıymış.
ben eve geçeyim o zaman.
Ben bunu... Tamam da bu racing olmasın ya.
Yok ya o cinayet kasa.
<laughs> Katil katil.
Oğlum geçemiyorum, çıldıracağım bak. Kapılar bozuk.
Kardeşim 150 ile ön kaldırıyor bu. Ben Espinar'ı da sürmedim.
Gidelim de şu arabayı alalım.
Kardeşim.
Beni
Götüreceğim götüreceğim. Espinar'la götüreceğim.
Ben buna götüremem zaten seni. Bu aşırı ön kaldırıyor.
Oy salak düştü ya.
Oo! Çok zor. Sen kaldırabilir misin bunu ön?
Kaldırırım. Ver ver. Deneriz.
Hayır deneme deneme. Üstünde hiçbir şey yok. Üstünde bir şey yok sakın.
Tamam, park edelim o zaman.
Sakın deneyim deme.
Ne?
Şöyle mod falan takalım. Turbolu değil mi bu?
Yok ya, turbo değil.
Ya ben bunu modifiye ettiririm.
Yavaş. Çok, çok şey yapma. Egzoz da patlatma oğlum. Buralar çok polis var. Polis karakolunun yanından geçiyoruz. Biliyorsun değil mi? Şu an. Şu an sol tarafta polis.
Tam tanımıyorum ben yeni geldiğim için. Hani buraya. Tam bilmiyorum. Sen bana tarif etsene. Biliyorsun yeni geldim Frankfurt'tan.
Ya devam et oğlum, nereye döndün?
Şarkı ne?
Bilmem. Oğlum sen niye dümdüz gitmedin de buraya takıldın kırmızı ışığa geç.
Abicim yolu bilmiyorum söylesene.
Geç geç. Tamam. Yok yok polis falan. Bas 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 bas.
Bunun hızını deneyelim biraz.
Dön.
Al senin gönlünün çiçeğini.
Boyamışlar lan bu motoru. Yeni
Oğlum paramparça olduydu tabii boyayacaklar.
rengi.
Yanlış gittim.
Şöyle.
R1'i de aldık.
Basıyor basıyor basıyor. O S1000 arara bak be.
Ya yola giremedim kardeşim yine ya.
Uçuyorum be.
Bu Espin ararım biz bir frenlerine baktıralım. Ya, yola giremiyorum. Tamam mı kardeşim bir baktırırız.
Tamam. Allah çok hızlı çıktık.
Anam anam.
Yavaş lan, nereye gittin? Şöyle bırakalım.
İyi ön kaldırıyor iyi. Çizmişim be. Gezinsek mi?
Olur. Ben bir giyinip geleyim hemen.
Tamam.
Hızlı karar.
Zaten bir iş bulmamız lazım artık. Bu paralar yetmez bize.
Allah. Biraz borçlanacağız artık.
Bu tüm paramızı şeylere harcadık çünkü yani motorlara.
Motor ve motor eşyası. İşe girmek gerek.
Ben kapı sende açılır.
Çünkü daha çok şey alacağız motorlara ve yeni ev de almamız lazım.
O IEmirx'in videosu, IEmirx'in videosu hala devam ediyor.
Evet, tabii oğlum video mük ya.
Aa, kaza yaptıktan sonra
Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz yorumlara 7 yazın.
evet. Devam. Aa, IEmirx'in kaza yaptığı yer yanından geçti. Az önce kaza yaptığı yerden ikinci kez geçiyor. Neyse ben bir giyineyim geleyim. Şöyle giyindik çıkalım.
Of ne patlatıyorum be sen MT.
Buraya buraya.
Cinayet değil. Deşme kasa be. Şeyleri çıkar yalnız, plakaları çıkar.
Tamam tamam. Onları 2 dakika bir yerde çıkarttıralım ya.
Yok ya, ben direkt çıkartabiliyorum elle.
Ben elle çıkartamıyorum.
Benimkini de elle çıkabiliyor.
Ben yapamıyorum.
Ben de çıkarılıyor.
Neyse kim görecek plakayı?
Zaten hızından yetişilmez o plakaya. MT bence yavaştır ya. En fazla 180 basıyordur.
200 vardı.
Yok be, o kadar da değil, bu canavar racing motor olmadığı için hani. Yine o benzinliğe mi gitsek?
Evet oğlum, orası çok güzel bir yer ya. Belki orada ünlü bir motorcuyla karşılaşırız. Oraya hep ünlü motorcular gidiyor. Karşılaşırsak imza alırız. Dur bakayım şu GPS'ten bir bakayım neresiydi lan. Tamamdır.
Dur bir şey deneyeceğim kardeşim. Dua et düşmeyeyim. Çünkü hızlı deneyeceğim o şeyi.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaş git oğlum. MT sürüyoruz, hızlı değiliz.
Şşt, kardeşim o nasıl giriş ya?
Sen ters git, yanlış gitmişim ben, yanlış. Beklesene, geliyorum.
Tamam. Boş mu?
Hop.
Boş.
MT basıyor be.
Yavaş lan yavaş. Gireceğiz şimdi arabaya. Oy oy oy.
MT o kadar da hızlı dönmüyor yalnız.
Aa, oy.
Ne yapıyorsun?
Nereden lan? Ha buradan.
Soldan.
Girdik yine malum otobana. Oo şurada bizimle yarışacak biri var. Gel la. Abiyle bir yer. Oo bu. Oha yavaş. Bana giriyordum.
Ya ne yapıyorsun be, içime girdi.
Aa! Oğlum burada Hayabusa var. Hayabusa var. Sal sal adamı.
Şşt. Oğlum ne yapıyorsun lan?
Arkadaşı geldi.
Aha aha, tırcı tırcı tırcı, kaç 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 kaç.
Kaç kaç ezer.
Bas. Allah geliyor, kaç.
Kaç kaç Hayabusa süren adama vurdun sen az önce.
Ya Hayabusa bana yetişir ki o bize.
Vallahi. Zaten bir kere gaz vermesi.
Ön kaldır hadi oğlum.
Uhu, ben kaldıramıyorum.
Hadi be evlat. Hadi bakayım.
Oy!
Oğlum bu 240 basıyor.
Oh.
Bu bu kadar hızlı mıydı ya?
Yavaşla.
Ama freni çok kötü. Ha yok, S1000 arardı o. Yavaş yavaş.
Ay. Şöyle depomuzu açalım.
<laughs> Ben hala ön kaldırıyorum. Doyamadım. M200'e zor çıkar.
Tamamdır.
260'a çıktı. Aa, doğru, turbo taktırdık. Tamam.
Baba ne yapıyor? Baba, baba önüme kırıyor bak. Aa, bu abi gel gel, ben bununla kavga ederim.
Oo!
Oy vurdu. Gel.
Girdim.
Ne oldu? O o. Bir dakika, geliyorum geliyorum geliyorum. Bir tane adam önüne kavga ediyor.
Yardım et.
Oha! Oha! Nasıl girdin?
Duvara girdim. Ondan sonra tır havada sarsılırken bana çarptı. O tır değil, o tır değil. O değil.
Hayır, bu tır sana hareket yaptı. Öldürürüm ben bunu.
Aa, çok kötüyüm.
Ambulans yok.
Zırhım kırıldı ama kalkabildim. Zırhım sağ olsun.
Ya lan oğlum ne oluyor?
Sadece canım çok yanıyor kardeşim, iyiyim de. Ne oldu biliyor musun? Gittim MT ile duvara girdim. Duvardan sıçrayıp sıçrarken havada tır bana çarptı. Onun suçu yok yani.
Lan gel bin hastaneye gidelim 2 dakika.
Ben onun önüne sıçradım.
Sonra onu alırız, sıkıntı yok.
MT kalacak. Of çok kötüyüm ya. Gitmeyek oğlum, bir şeyim yok.
Ay gideceğiz.
Sadece canım acıyor. İnşallah bir kırığım yoktur. Hiç kolumu hissetmiyorum ya.
Sıkı tutun şimdi.
Kardeşim ben kolumu hissetmiyorum. Nasıl tutunayım? O tır bu tır galiba.
Ön kaldırıyorsun da kolum uyuşuyor diyorum. Sen ön kaldırıyorsun. Nasıl tutunayım?
Aynısını sen bana yaptın.
Sen en azından ellerin öyle çıkık değildi. Ellerim çıktı galiba. Sakın ön kaldırma. Direkt düşerim bak.
Tamam, yolu açalım. Oy.
Dikkatli dur. Oo, tutunamayacağım.
İnşallah açıktır. Açık açık açık. Vallahi yapacak bir şey yok, geçtik.
Geç ya. Oo, tutunamayacağım. Bu rampadan hemen geç. Düştüm düşeceğim bak, yavaş sür.
Acile götüreyim dur.
Ya büyük ihtimalle bir bakıp çıkaracaklar ya. Kolumu hissetmiyorum sadece. Bir şeyim yoktur büyük ihtimal.
Hı, acil kapısı. Sen
Ay kolumu hissetmiyorum dedim sadece kardeşim ya.
ben seni ön tarafta bekliyorum, tamam mı?
Tamam. MT'yi getir.
Tamamdır.
Bir saat sonra. Ay çıktım ya.
Burada biraz gezinelim ya.
Kolumda bir şey yokmuş.
Manevra.
Alo.
Alo.
Çıktım gel.
Tamam geliyorum. Nereden gidecek?
Hiçbir şeyim yokmuş, sadece kolum az daha çıkacakmış. Tırda sert girmemiş zaten bana. Yavaş yavaş. Artık kolum acımıyor da. Yine de motoru yavaş süreceğim. Ama tutunabilirim şu an. Ne yaparsan yap. <laughs> Ya kardeşim bas bas, bir şey olmaz.
Çizmeyelim motoru.
Ben dedim MT'yi sürmeyeyim sıkıntı çıkar diye, bir de basıyorum ya.
Gitmiyor lan.
Pardon da siz kime şekil yapıyorsunuz ya? Uy.
Kalkmıyor.
Tabii MT değil bu.
Kaldıramadım oğlum. Sadece.
Kır geç be.
Beleş. <laughs> Evet, şu MT'nin nerede olduğunu bulmak gerek.
Hı. Aa. <clears throat>
Lan.
Yanlışlıkla yaptım ya.
İyi misin lan?
Bir şeyim yok, bir şeyim yok.
Ha, toprağa düşmüş zaten.
Ayaküstü düştüm, ayaküstü.
Tamam, toprağa düşmüşsün zaten.
<laughs> Az daha gidiyorduk.
Şu motoru da bir bulmak gerek. Sen sağ tarafa bak, ben sola bakıyorum.
Sağdaydı en son.
Bakalım belki kaldırmışlardır.
Kaldırma hakları yok.
Yani hayır, işte araba çarpmasın diye.
Polis mekanına götürmüşlerdir en fazla. İleride çarptım çıkışlarda. Ama buralarda polis devriye atmıyor. Ya çalabilirlerdi ama. Aha yok.
Aha burada.
Aha burada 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 benimki. İyi mi bakalım bir.
Gibi çalışıyordu. Kontağı kapatabilir miyim?
Dur ben bir bakayım.
Kapatamıyorum.
Ay patlardı oğlum. Niye iyi ki kapanmış bu arada.
Tamam.
Bakayım. Çalışıyor çalışıyor, ön kaldırıyor. Biraz daha gidelim ya.
Oh!
İyi misin?
Aa!
Oğlum biz ikide bir çarpıyoruz. Biz motoru bırakalım ya. <laughs> Ben de öyle oldum maalesef. İyisin bu arada oğlum. Lan tır ezecek kafanı.
Aa! Kask var en azından.
<laughs>
Aa, lan kolum çıktı, ayağım kırıldı, kafam kırıldı.
Burası çok komik geldi. Burası durdu.
Hastane. <laughs> Hastane, kalkamıyorum.
<laughs>
Her yerim kırıldı galiba.
Arkadaşlar bir pardon, komiklik oldu burası biraz. Ben bazen çok gülebiliyorum da.
Üstünden tır geçti. Araba geliyor, arabayı tut, gelmesin o. Motoru ezmesinler. Motoru kenara çek. Motoru kenara çek. Motoru kenara çek.
Ezmezler de hadi kalk kalk.
Ya nasıl kalkayım? Aa.
Ya ben kalktım, hiçbir şeyim olmadı. Sen de ne abarttın be kardeşim ya.
Oğlum sen
Yine de hadi gel, yavaş sürüyorsun.
sadece düştün.
Adama şey almasaydık Allah bilir ne olacaktı. Üst kıyafet korumalık. Biz yaşayamayız biraz daha motor sürmeye devam edersek ya.
Aa.
Biz motoru bırakalım en iyisi kardeşim. Bak hala ön kaldı. <laughs>
Ya belki öleceğim, son bir kere kaldırayım. O nasıl giriş? Hop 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 hop. Bana girecek dili.
Mete biraz hızlı galiba. Galiba.
Ay. Yavaş be.
Hadi be kaldır. Hadi kalkarsın.
Allah fren tutmuyor. İnşallah şu...
Arabam fren tutmuyor.
Allah kamyona gireceğim. İki tane kamyon var. Aa bu bana çarpan kamyon.
Bak ölümümüz son
Bana çarpan kamyon. Dur dur.
Sen ona çarptın oğlum, o sana değil, sen ona çarptın.
Ay o benim üstümden... Bakayım vallahi o. Benim çarptım. Oha. O beni ezer mi? Yoksa çarptım o çarptım bu. Gel gel.
Ya sen ona çarptın o zaman, bilmiyorum. Pardon dayı, bu biraz kafası gidik. Bak adam indiriyor.
Oha lan adam kendi lan
Dayı sen dünkü adam değil misin ha?
aga <laughs> aga gidiyor. Aga aga kamyon gidiyor. İçinde kimse yok. Aga kamyon gidiyor.
<laughs> Arkadaşlar ne oluyor?
<laughs> İçinde kimse yok. Kamyon gidiyor. Dur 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 dur. Abi.
Video bozuldu <laughs> video. Arkada hala giriyorlar.
Abi dur dur abi dur dur.
<laughs>
Dur dur abi dur dur.
Arkadaşlar bu turuncuymuş.
Abi dur dur abi dur. <laughs> Nereye gidiyor?
Aga video açık mı hala?
Evet. Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar bu video biraz komiğe kaçtı ama olsun.
Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. 25 dakika olmuş. Daha gelecekti, işe falan girecektik. Ama burada bitirelim.
<laughs> Biraz komiklik oldu.
Sonraki videoya evde başlayacağız. Gel gel şunun önünü keselim de.
Gel gel.
Gel la. Oo! <laughs>
Her videonun sonu delilik yapan ben.
Evet arkadaşlar. Yorumlara 7 yazmayı unutmayın. Daha fazla böyle videolar için evet, abone olup like atmayı unutmayın.
7 yazmayı unutmayın, yoksa bak bu elimdeki emir gibi olacak.
Herkese görüşürüz. Allah bismillah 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 bismillah.
Adam bismillah diye saldırıyor birader.